Ezogelin çorbası, kırmızı biber, karışık baharat, nane. Bir limon suyu. Bir tatlı kaşığı da tuz attım. İçinde şöyle yarım bu kadar pirinç, buraya kadar da bulgur, bir su bardağı da kırmızı mercimek. Kaya tuzu attım iki tane, iki tatlı kaşığı. Şimdi bu kaynayacak. Kapatacağım. İçine iki tane sarımsak, bir tane soğan, bir çorba kaşığı kırmızı biber salçası, bir çorba kaşığı da domates salçası.